Adam, satıcının tofu diye bağırışını duydu ve hemen nohutlarını takas için getirdi. Peynirini aldıktan sonra koşarak eve döndü ve büyük bir tencereye peynirleri dizmeye başladı. Pişen peynirleri dikkatlice dilimleyip ardından toksik ve patojenik olmayan, sağlığa zararsız bir küfle suyu karıştırarak peynirleri tek tek bu özel suda gezdirdi. Küflenme süreci için her bir dilimi hava alacak şekilde tepsiye dizdi ve beklemeye bıraktı. Peynirler küflenip olgunlaştıktan sonra dikkatlice topladı ve derin bir kaba yerleştirdi. Üzerine bir tutam tuz ekleyerek sulanmasını sağladı ve kapağını kapattı. Ocağın üzerinde dev bir mum eritti ve erittiği mumu kapağı mühürleyerek hava almayacak şekilde kapadı. Günler geçtikten sonra kabın kapağını açan adam, keskin kokulu ve yumuşak dokulu tofu peynirlerini büyük bir keyifle yedi ve size de abone olup beğenmek kaldı.